Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Türkçe ezan okunabilir mi? Türkçe ibadet yapılabilir mi sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Bu mesele de bir zamanlar medyada gündeme getiriliyordu. Sanki başka hiçbir problem yokmuş, sanki ezanı Türkçe okuyunca ve ibadet Türkçe yapılınca namaz kılanların sayısı artacakmış, sanki namaz kılmayanlar bunun için kılmıyorlarmış gibi ısrarla bu konu öne sürülüyor. Esasen Müslümanların böyle bir sıkıntısı yoktur. Yıllardır bizim gibi halkın içinde olanlar da çok iyi bilirler ki gerçekten halkımızın böyle bir problemi yoktur. Bu mesele tamamen fantezidir, sunidir, samimi niyet ve maksada yönelik değildir, hedef saptırmaktır. Ezan İslami şairdendir, bir sembol ve bir alamettir. Nereye giderseniz gidin ezanı orijinal Arapça haliyle dinlediğiniz zaman bunun ezan olduğunu, namaza çağrıldığınızı bilirsiniz. Herkes kendi dilinde ezan okusa gittiğiniz yabancı ülkede ülkenin diliyle okunan ezan size hiç aşina gelmez. Ne okuduğunu anlayamazsınız. Fakat ülkemizde aşina olduğunuz ezanın gittiğiniz ülkede aynısını işitince hem ezan olduğunu bilir hem de o yabancı ülkede size hiç yabancı olmayan her gün dinlediğiniz ezanı duyunca rahatlar, yabancılığınız ve garipliğiniz kısmen de olsa azalır. Ezandaki cümlelerin anlamını bilmeyen Müslüman da hemen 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 yok denecek kadar azdır. Manasını bilmese bile ezanın namaza bir davet olduğunu bilmeyen yoktur. Değerli dostlarım, namaza gelince ezanla alakalı hususlar aynı namaz için de geçerlidir. Özellikle namazda farz olan kıraatin, kıraat olabilmesi için aslı Arapça olduğu için Kur'an ayetlerinin orijinaliyle okunması gereklidir. Çünkü Arapça olmak Kur'an'ın bir vasfıdır. Ayette biz bu Kur'an'ı Arapça olarak indirdik buyruluyor. Kıraat olmayınca namaz olmaz. Kıraat de Arapça olmayınca kıraat olmaz. Yani okuma olmaz. Son olarak şunu ilave edelim ki ezan ve namazdaki kelimelerin, okunan sure ve duaların anlamını insan bir günde hatta bir saatte öğrenebilir. Namaza niyeti olup ezanda kulağı olan herkesin günde beş defa duyduğu ezanın, günde beş defa kıldığı namazın içinde geçenlerin anlamını merak edip öğrenememesi esasen ciddi bir kusurdur. Bu kadarcık zahmete katlanamayan tembellerin hatırına ezan ve namazın hiç de maslahat olmadığı halde yıllardır kulaklarına aşina olduğu o lahuti namelerini değiştirmek bir kolaylık değil, aslında bir cinayettir. Rabbim Kur'an'ın ve sünnetin emirlerini hakiki manada anlayarak, idrak ederek, içselleştirerek hareket etmemizi, Kur'an'ın emirlerini, Peygamberimizin getirdiği hakikatleri yaşayabilmemizi, doğru anlayabilmemizi Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.